Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul Endeksinde önümüzdeki dönemde, yani borsada hangi sektörlere para girişi olabilir? Para özellikle bildiğiniz gibi fon değişikliklerine de bakacağız ama para her zaman her sektörde olmuyor. Bunun en kanlı canlı örneklerinden bir tanesini bu ilk 6 ayda yaşadık. Hatırlarsanız endeksi analiz ederken yeşil bayrak, kırmızı bayrak metoduyla sizlere anlattım. Bir süredir takipçim olanlar bilirler zaten. İyi senaryo, kötü senaryo üzerinden anlatmıştım. İyi senaryoyu piyasa tercih etti. İşte yeşil bayrağı koyduk. Daha sonra yani bir 6 aydır bir yükseliş trendi içerisindeyiz. Borsa İstanbul'da şu gördüğünüz trend desteği diyebileceğimiz çizgi çok iyi çalışıyor. Yani gerçekten bu trende tutunmuş bir endeks var. Biraz tepelerdeyiz. Risk alacak ve borsaya yeni para sokmak için çok mantıklı dönem olduğunu düşünmüyorum. Yani mutlaka bu trend desteğine geri çekilmesini beklemek lazım. Ama başka ne yapabilirsiniz? Portföyünüzdeki alokasyonu değiştirebilirsiniz. Yani doğru sektörler, ilerleyebilecek sektörlere geçiş yapabilirsiniz. Bu 6 aylık dönemde eğer çok iyi performans gösteren sektörler varsa biraz bunlardan çıkış yapabilirsiniz. Hatırlar mısınız? Geçtiğimiz sene sonunda YouTube'da 2-3 video, Twitter'da en az 5-6 kez capital rotation dediğim paranın el değiştirdiği bir süreç olacak demiştim. Faize gidenlerin küçük yatırımcı gidecek, borsadan ayrılacak, faize gidecek. Onun yerine yabancı yatırımcı gelecek. Para kişiler ve hisseler arasında bir tercih değişikliği olacak demiştim. Çünkü yabancı küçük yatırımcının elinde tuttuğu hisseleri tutmuyor. Daha sonra da bir yabancı hangi hisseleri alır diye bir seriye başladım. Bunların hepsi YouTube'da var arkadaşlar. Hani takip edenler zaten biliyorlar. Ve günün sonunda bugün geldiğimizde şu noktalarda 11 binlerde küçük yatırımcının birçoğu elindeki şirketleri değiştirmediği ya da portföyünü koruduğu için bu 6 aylık yükselişten çok fazla nemalamadı. Orada hani şunu seslenmek isterim. Burada hani bu portföy değişikliğini yapmadıysanız demek ki şirketlerinize güveniyorsunuz, güvendiniz. Bu şirketlere güveniyorsanız fiyatlar düştüyse alım fırsatlarını kullanmalısınız. Çünkü bu şirketler muhtemelen 2025 sene başına itibaren çok daha iyi performans göstermeye devam edecekler diye düşünüyorum. Çünkü sene sonundan itibaren faiz indirimleri konuşulmaya başlandı. O yüzden de bazı sektörler hareketlendi. Bugün biraz odaklanacağımız işte Eylül'de mi Ekim'de mi ne Türkiye faiz indirimine gidebilir. Dolayısıyla biraz daha normalleşme süreci sene sonunda başlayabilir sinyalleri verildi. Borsa tabii ki birçok şeyi önceden fiyatlıyor. Dolayısıyla borsada sabit bir portföyle gidiyorsanız, yani şirketlerinize güvendiniz, Bu şirketler büyüyecek şirketler ama bu 6 aylık dönemde çok iyi performans göstermediler. Sabırla toplamaya devam etmelisiniz. Şimdi burada odaklanacağımız kısım da bu şirketleri toplamış ya da işte belki konjüktürel olarak burada zaten dağılımı yapmış, işte bankacılık, sigorta vesaire BIST 30 şirketlerine, yabancı ilgi göstereceği şirketlere geçmiş. Burada da kar realizasyonları olduğunda kendine ucuz yeni sektörler arayan kişiler için biraz daha hedef tut, yani biraz anlamaya, piyasayı, endekslere bakmaya çalışacağız. Son bir hafta önemliydi. Trend desteğine tutunduk. Ben özellikle bu bir haftada hangi endeksler hareketlenmiş ve endeksin üzerinde iyi getiriler yaşamış, biraz bunu anlamaya çalıştım. 2-3 tane endeks dikkatimi çekti. Bunlardan bir tanesi madencilik endeksi. Şuna bakın mutlaka. Burada hani bir şey yaparken neyi neden yaptığımı da anlatmaya çalışıyorum. Belki herkesin çok fazla teknik analize ilgisi yok ama BIST 100'e göre relatif olarak bakmanızı öneririm. Yani örneğin bu gördüğünüz madencilik endeksinin BIST 100'e göre relatif getirisini gösteriyor. Bu gerçekten 2019 dibindeyiz şu anda. Buralardan bir tepki hareketi almaya çalışıyoruz. Eğer devamı gelirse, yani son bir haftadaki %10'luk yükselişin devamı gelirse madencilik sektörü hisseleri öne çıkabilecek bir sektör olabilir. Bu hisseler olabilir. Bunlara bakmanızı öneririm. İşte hangi şirketler? Örneğin burada gördüğünüz 6 tane şirket var. Koza Kozal var, CVK Maden var. Bunların içerisinden sadece ben CVK Maden'i YouTube'da temel olarak anlattım. Burada gördüğünüz 6 hisseyi piyango çeker gibi almayın. Mutlaka temelinizinde güvendiğiniz bir şirketse alın, araştırın. Ben sadece hani CVK Maden'i anlattığım için onu biliyorum. Bir altın hikayesi var hatırlarsanız. Bu hisseyi alırken de mutlaka bu videoyu izleyin ve videonun sonunda özellikle hedef fiyat analizi yapıyorum. Yani şirket 2026-27 karını zaten fiyatladıysa onu da pahalıya alıyorsunuz demektir. Ona da çok çok dikkat etmeniz lazım. Bir diğer sektör hangi sektör olabilir? Taş toprak sektöründe bir hareket gördük. Bu gördüğünüz yine taş toprak endeksinin BIST 100'e göre getirisini gösteriyor. Bir dipten dönüş içerisinde sene başından beri, hatta Ekim başından beri BIST 100'ün kaybettirenleri arasında. Nasıl kaybettirmesin? Faiz artışları konuşuluyor. Faiz artışı olunca ne oluyor? Gayrimenkul inşaat işleri bitiyor, azaldı. İşte ev fiyatlarından biliyorsunuz. Peki şu anda neden böyle bir hareket oldu? Son bir haftada iki tane şey oldu. Piyasa biraz faiz indirimlerini konuşmaya başladı. İşte sonbaharda ne zaman gelecek? Eylül'de mi gelecek? Kasım'da mı gelecek? Bir de bakanlıkta bir değişim oldu ve orada da işte düşük faizli finansman, konut kredisi, kentsel dönüşüm gibi konular konuşuldu. Bu tabii ki GYO sektörünü ve taş toprak çimento sektöründe hareketlendirmişe benziyor. Bu hareketin devamında hangi hisseler hareket edebilir? Burada gördüğünüz işte 20 civarı şirket var. Afyon, Akçansa, Batı Söke, Batı Çim. Hani burada ekran kaydı hani durdurup bakabilirsiniz diğer hisselere. Hani biraz önce söylediğim şey burada da geçerli. Önemli olan temeli sağlam şirketler. Örneğin bu sektörde İşte ne konuşuluyor dedim biraz önce. Kentsel dönüşüm projenin hızlanması. Oyak Çimento'yu anlattığım bir çimento sektörü analizi yapmıştım. Ne demiştim? Oyak Çimento iç pazar payı en güçlü olan şirket. Hemen Oyak Çimento'ya yansımaya başlıyor bu hareketler. Yani borsa birçok şeyi önceden fiyatlamaya başlıyor. Daha sektörde işler yolunda değil. Hiçbir ortada çıkan bir şey yok ama sonuçta piyasa oyuncuları bunu çok çok önceden fiyatlanıyor. Yine taş, toprak, çimento sektörüyle birlikte tabii ki gayrimenkul GYO'lar da bir hareketlenebilir. GYO'ları da takip edilebilir. Bunlardan en başta EKGYO özellikle bu temada işte bakanın seçildiği temada öne çıkabilecek hisse olarak karşımıza çıkabilir. Bu analizi çeşitlendirebiliriz. Önümüzdeki haftalarda da devam ederiz. Ama bir de videoyu kapatmadan fon tercihlerine bakmak istedim. Özellikle yatırımcının son dönemde tercih ettiği sosyal medyada yani tırnak işareti içerisinde çok fazla paylaşılan, pompalanan bazı fonlar var. Bu fonların işte birkaç tanesini göstereceğim. Ortak özellikleri sadece BIST 30'a yatırım yapıyorlar. Yani portföylerinin %80'i ortak. Örneğin iş portföyü IIH fonu, 3. hissesenedi fonu. Baktığımızda güncel portföyde işte BİMAŞ, Mavi, Turkcell, Akbank, Migros, Türk Hava Yolları, Tap Gıda vesaire var. Mesela artanlarda hemen dikkatimi Kalekim çekti. Taş, toprak, çimento sektöründe hani yeni eklemişler. Ama fon o kadar büyük ki bankaların vesaire değerleri hani buradaki Kalekim'i eklemesi, Kalekim %10 artsa da çok bir fona hareket etmiyor. Siz o yüzden bireysel olarak bu sektör şirketleri yakalarsanız burada daha mantıklı getiriler elde edebilirsiniz bu şekilde değişikliklerde. T2 fonuna bakalım. Burada örneğin ALGYO var dikkatimi çeken. Ama hani listenin ilk 5-10 tane şirketine baktığınızda yine Mavi, Turkcell, Bimaş, Garanti, TAV, İş CTR, yani yine banka holding ağırlıkta bir fon olduğunu görüyoruz. Bio'ya bakalım. Bio'da mesela EKGYO ciddi oranda eklenmiş. Yani sıfırdan 2.33'e eklenmiş. Yine bankalar var. Çoğunlukla Mavi, Turkcell, yani hep copy paste dediğimiz 3-4 fonda hep birbirini kopyalamış. İşte sürdürülebilirlik teması ama yine aynı kopya. Hani hangisini tercih ettiğinizin bile çok fazla <laughs> önemi yok. Baktığımızda dikkatimi çeken burada bir EKGYO hareketi olmuş. Neden bunlar önemli? İçerisinde 50 bin 60 bin yatırımcı var. Yönettikleri işte miktara baktığınızda 2 milyarlık toplam portföy değeri. Diğerinde işte kaç var bakalım şöyle çok hızlı, işte 7 milyar birinde. Bir anda o fondaki hisseler hareket ettiğinde bu şirketlerin de hisseleri hareket ediyor. O yüzden de dikkatimizi çekiyor. Yine işte kadın portföyü, İHK kodu iş portföyün. Burada da bir bakın EKGYO hareketi var.
Dolayısıyla EKGYO demek ki yavaş yavaş belki portföylere ekleniyor. Bunlar fiyatlanıyor ama yine baktığınızda portföyün çoğunluk kısmı BIST 30 hisselerinde var. İşte her yerde Turkcell, Turkcell, Turkcell yazılmaya başlandı. Her yerde EKGYO raporları çıkar muhtemelen önümüzdeki dönemde. Şunu unutmayın, bu şirketleri seçerken konjüktürel seçiş yapıyorsunuz. Örneğin Turkcell, EKGYO benim hani hiç beğenmediğim uzun vadeli şirketlerden bir tanesidir. Bir şirketin gerçekten büyüyüp değer üretmesi gerekiyor. Benim radarımda değer yatırımına uygun olması gerekiyor. Dolar bazında zaten getirisine baktığınızda uzun vadede bunu görebiliyorsunuz. Örneğin EKGYO dolar bazında baktığınızda müthiş değer kaybetmiş. Dolayısıyla şuna karar vermelisiniz. Ben bugünlerin yatırımcısı mı olacağım, yarınların yatırımcısı mı olacağım? Siz Borsa İstanbul'a baktığınızda yarınları yatırım yaparak, yarın şirketlerin yarınlarını düşünerek yatırım yaptıysanız buradaki sektör geçişleriyle çok ilgilenmeyin. Fiyatlar düştüyse o sektörde hangi şirkette yatırım yaptıysanız toplamaya devam edin. Bu videoları neden çekiyorum? Bu videoları bu şekilde yatırım yapmayan, biraz daha kısa vadeli fırsatlara yarayanlar için de çekmek istiyorum. Ki fırsatları biraz daha konjüktürel fırsatları yakalamak adına. Uzun vadede baktığınızda EKGYO dolar bazında 2010'dan beri, 2018'den beri aynı seviyede. Ondan öncesinde bile değer kaybediyor. Dolayısıyla siz enflasyona yenilmişsiniz. Şimdi Turkcell mesela, yani bütün fonların içerisinde Turkcell var neredeyse. Hepsine baktınız. Hatta Turkcell raporları yazılmaya başladı. Peki siz bu Turkcell'i hani aldınız, yatırım yaptınız uzun vadeli. Buyurun bakın uzun vadeli dolar grafiği yani neredeyse diplerde. Bu yeni hareketlere başlamış. Burada da işte yatırımcıların tercihleri, fonların yani bir anda 500 bin yatırımcının yatırım yaptığı fonlar toplamda Turkcell'i aldığında böyle bir grafik oluşuyor. Bu demek değil ki fonları da analiz ederken, hisseleri analiz ederken bunlara lütfen dikkat edin. Ha, şu fon şu hisseyi alıyor, ben buna yatırım yapayım değil. Her zaman anlattığım temel analizde şirketin hikayesi, büyüme senaryosu varsa olumlu. Ama onun dışında arkadaşlar gerçekten yatırımcı profilinize karar vermeniz lazım. Ben değer yatırımımı yapacağım, ben konjüktürel yatırım yapacağım, temettü yatırımı yapacağım, nasıl portföy oluşturacağım? Bunlar çok önemli. Bugün de söyledim. Twitter'da da yazıyorum bu şekilde aklıma geldikçe. Önemli olan riskleri kontrol etmek. Bazı yatırımcılar var. Burada 6 ayda 7 ayda para kazanmasa da diyor ki ben 2025 yılında burada topladıklarımla yatırım yapacağım, kazanacağım. Herkes her dönem para kazanmıyor. Bunu da unutmamak lazım. Her dönem para kazanmak isteyen az parayla idare eden kişilerdir genellikle. Dolayısıyla önemli olan hangi tipte yatırımcı olacağınıza karar vermeniz. Umarım bu video önümüzdeki dönemde hani hangi sektörler hareket edebilirin dışında da size bir şeyler katmıştır. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.